Merih Demiral örneği var. Benim genç milli takımda kaybolup gittiydi. Ama cesaretliydi. Ben Trabzonspor'u aldırmaya uğraştım Portekiz'den onu ikinci. Oluyordu. Ne yazık ki olmadı bir türlü yani, istemediler filan. Adam oldu, dünya para kazandı. Hala ondan para kazanıyor Trabzonspor. Şey, Trabzonspor'a gelmiş olsa hala Trabzonspor ondan para kazanmış olacaktı. Örnek veriyorum ha.
Bir örnek verdiniz ama yanılmıyorsam hocam yani birçok futbolcu herhalde önermişsinizdir siz Trabzonspor'un.
Birçok önerisi sayma, say, demin bahsettim de sen şey değil. Birçok oyuncuyu geçmişte yani şey olabilir, olmayabilir ayrı ama bu bir rizikodur. Yani sen bazı oyuncu, her oyuncu da değil, bazı oyuncu da rizikoyu alman gerekiyor oyuncuda.
Evet, risk alacak. Merih Demiral da bunlardan bir örnekti diyorsun.
Merih Demiral A takım seviyesinde stopere ihtiyacı vardı. Bu yakın zamanda, bu dört beş senelik olay, Alanya'ya gitmeden önce. Anlatabildim mi?
Lizbon'daydı yine dediğim.
He, Lizbon'un ikinci takımındaydı. Boşluktaydı. Alanya aldı. Hala para kazanıyor Alanya bunda.
Evet.
Bak hala. Anlatabildim mi sana? Şunu diyorum. Bazı oyuncunu da işte o çocuk cesaretle Fenerbahçe'den bir sorun yaşıyordu. O aslında Karamürsellidir, İzmit'te. Gitti cesaretle çocuk gitti Lizbon'a ikinci takımında. Ha, çok önemli bir oyuncu mu? Ama savunma oyuncusu olarak bir yerlere geldi değil mi?
Evet, geldi.
Çalışarak geldi. Nerede oynadı? Juventus'ta oynadı adam.
Evet, Juventus.
Beğenir beğenmezsin. Atalanta'da oynadı. A milli takımda oynadı. Değil mi?
Evet.
İyi bir durum var. Avrupa Kupası'nda da iyi bir oynadı.
Tabii.
Bakma dışarı atıldı matıldı ama ya ceza yedi ama herife iyi bir performans. Eğer o atılmasaydı belki bir transfer daha yapacaktı üst düzey bir takıma.